Atatürk düşmanı olduğunu biliyoruz. Kendileri de inkar etmiyor. Atatürk düşmanı olmak karşı tarafın kabahatini yükseltmek için kullandığımız bir tabirde hiçbir zaman olmadı. Beni destekleyen o kalabalıktan bazıları benim Anıtkabir'de çekilmiş fotoğraflarımı koyuyor. Benim Atatürk'le ilgili yaptığım programlardan kesitler paylaşıyor. Biz bunu da yapmayacağız. Çünkü Atatürk karşılık gibi gösterilebilecek bir kişi değil bizim için. Biz zaten buranın Türkiye Cumhuriyeti olduğunu, Cumhuriyet olduğunu ve laik bir ülke olduğunu anlatarak Atatürk'ten faydalandık. Yediğimiz linç sonrası neden onu öne sürelim ki? Sizin tiye aldığınız insanlar Afganistan'da dediler. Biz de elbette YouTube'a ve diğer sosyal mecralara baktık ve şunları gördük. Özür dile. Neden? Neden ya? Ne için özür diliyorum abi? Sen bizim dinimizin abicim, biz orada bir hacıyı bir hocayı tasvir etmedik. Biz elimizdeki imkanlarla memlekete gelen mültecilerin genel fotoğrafının ortalamasını size yansıtmaya çalıştık. Diğer türlü olsaydı birinin elinde upuzun tesbih olurdu, birinin elleri böyle olurdu. Anladınız mı? Konu budur. Eğer bir şeyle dalga geçiliyorsa o konunun üzerine gidilir. O konunun en önemli objeleri koyulur ortalığa. Benim için Müslümanlık sakal ve sarıkla maalesef kanıtlanmıyor. Bu konuşmam bize bu iftiraları atanlara değil, o iftiralara belki de gerçekten iyi niyetli olup inananlara ve tabii doğal olarak bütün inananlara. <laughs> Çünkü biz haddimizi biliriz, siz canınızı sıkmayın.